Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu İklim Diplomasisi Haftası çerçevesinde on dört on beş Kasım tarihlerinde Antalya'da iklim konulu paneller, seminerler, gençlik konserleri, söyleşiler ve ağaç dikme gibi çeşitli farkındalık etkinlikleri gerçekleştirildi.
Das ist der Heilige Georg.
İklim Diplomasisi Haftası etkinliklerine katılmak üzere Antalya'ya gelen Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu Başkanı Nikolaus Meyer-Landrut, İstiklal Caddesi'nde gerçekleştirilen hain saldırıyı kınadı.
Of my visit here in Antalya, I want to condemn the hideous terror attack which struck Istanbul yesterday.
İstanbul'da gerçekleşen ve tüm Avrupa'yı derinden sarsan menfur terör saldırısını kınıyorum. Bu saldırı, Türkiye ve Avrupa Birliği olarak birlikte terörle mücadelede kararlılığımızı daha da kuvvetlendirecektir.
This attack shocked Istanbul, Turkey, and the whole resolve to work together as European Union with Turkey to fight terrorism.
Saldırıda hayatını kaybedenlerin ailelerine başsağlığı ve yaralılara acil şifalar diliyorum.
Bu saldırı, Türkiye ve Avrupa Birliği olarak birlikte terörle mücadelede kararlılığımızı daha da kuvvetlendirecektir.
Bu üzücü günde Türk halkının başı sağ olsun, hepimiz derinden sarsıldık.